Merhaba. Biraz önce konuştuğumuz gibi aslında bu sene bizim için güzel bir sene. Türkiye'deki 10. yılımızı kutluyoruz. Bununla beraber bir başka adım da attık. Türkiye rüştünü ispatladı. Kendi ayakları üzerinde durabilir bir ülkeden bölgeye döndü. Türkiye'nin daha önce Orta Doğu ve Doğu Avrupa içinde bir ülke olarak yönetildiği, orada varlığını gösterdiği yapıdan bölgeye dönmesinin bizim için ne anlama geldiğini biraz açacak olursak, Türkiye'ye ciddi anlamda yatırımların kayacağına inanıyoruz. Zaten biraz önce toplantımızda da dile getirildi. Türkiye'deki kaynakların iki katına yükselmesi kısa zamanda bekleniyor. Bu yatırım ağırlıklı olarak ilk başta var olan ekibin biraz büyütülmesi yönünde olacak ama bunun ötesinde de Customer Success grubunun bölgeye hizmet verecek olan, ki bölge dediğim yer Orta Doğu, Doğu Avrupa ve Afrika'dan oluşan, Türkiye'nin de şimdi yeni bir cluster olarak, küme olarak içine girdiği bölgede bir Customer Success ekibinin kurulması hedefleniyor. Dolayısıyla büyük bir teknik kadronun Türkiye'de çok kısa zamanda konumlandırılmasına, istihdam edilmesini hedefliyoruz.